Böyle yiyin. Ha böyle sipariş yok diyor. Nasıl yapacağız? Şuraya koyalım. Ay oğlum.
Tabağa koy.
Aa, ne yapacağım bilemem.
Tabağa koyacağım.
Dur oğlum bu.
Tabağa koyacağım baba.
Eti pişirdin mi sen Siraç?
Babacığım tabağa koyacağım.
Ha tabağa koyacağız. Ama tabak yok burada duruyorum ben böyle elimde dolandım soğudu gitti bu ya.
Yangın. Hadi birleş, birleş, birleş. Çabuk, çabuk. Ben öldüm.
Oğlum bu ne ya? Ya
Çabuk, çabuk. Yanacak.
of Siraç ya. Of of ya. Of ya.
Öteki de yanacak, öteki de yanacak.
Of. Siraç çabuk içine. Siraç. Et nerede et? Çekil lan. Çekil. Her işi ben yapacağım. Çekil. Ya çekil mi Siraç ya? Faydan yok daha da zararım. Oh gittin işte düştün de oh rahatladım senden.
<laughs>
Git orada. Çabuk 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 çabuk. Oğlum. Daha sen kesmeyi bilmiyorsun, doğramayı bilmiyorsun.
Koymayın da abi.
Sen nasıl ustasın?
<laughs>
Seni kim aldı işe? Çekil. Lan çekil ben kes. <laughs> Lan çekil. Lan bir çekil.
Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. Biz ahşılık oyununa devam ediyoruz ve büyük şef Sirac'ın şapkası bu.
Hayır sensin şef.
Hayır şef.
<laughs> Hayır sensin şef ama.
Evet. 3, 4. bölümle devam edelim. Hadi bakalım. Oğlum ben nereden? Heh, tamam. Oğlum ben ne biçim lan?
<laughs> A'ya bak.
Bastım oğlum. Heh. Şimdi yemeklerimizi yapacağız. Yetiştirebileceğiz mi Siraç? Yemek yani.
Hayır.
Oğlum biz buraya geçememişiz Siraç.
Aa oha.
Ne istiyor? Hamburger. Hadi hamburger yapıyoruz. Nasıl yapıyorduk? Heh. Aldım.
Nereden alıyorduk?
Tamam aldım bak eti aldım. Doğra.
Nereden alıyorduk?
Oğlum.
Ben bunu unutmuştum.
Allah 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 ben buraya geçiyorum.
Döv. Dövdün. Işıt, ısıt, ısıt.
Piş. Piş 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 piş. Sen ne yapıyorsun?
Abi.
Ne oluyor? Ne oluyor? Ana! Siraç ne yapıyorsun orada? Deprem oldu. Siraç. Siraç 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 sen ne yap? Eti doğra. Eti al da doğra. Oğlum ekmek doğranmaz. Eti al da doğra. Al eti. Heh, hop. Oğlum ben nerede doğuracağım bunu? Allah doğuracak yer yok. Heh.
Tak tak tok tok tak.
Sonra pişirmeye git Siraç. Ha oğlum bu zaten pişmiş şey ya.
Aa nereden alıyorduk? Koş koş koş.
Allah bu tencere elimde ne yapıyor ya?
Dövdüm.
Allah Allah deprem olacak, deprem olacak.
Şimdi
Deprem olacak.
deprem ol, deprem ol, deprem ol.
Allah.
Aa deprem hadi.
Allah tamam lan böyle yiyin. Ha böyle sipariş yok diyor. Nasıl yapacağız? Şuraya koyalım. Ay oğlum.
Tabağa koy.
Aa ne yapacağım bilemem.
Tabağa koyacaksın.
Dur oğlum bu.
Tabağa koyacağım baba.
Eti pişirdin mi sen Siraç?
Babacığım tabağa koyacağım.
Ha, tabağa koyacağız. Ama tabak yok burada, duruyorum ben böyle elimde dolandım, soğudu gitti bu ya. Hop. Ha tamam al. Şunu koyuyoruz mu? Kabul ediyor mu? Yok, kabul etmiyor. Tamam böyle yiyin lan. Alın. Tamam hadi. Eti pişirdin mi Siraç?
Pişirdim de tavayı.
Dur. Bir dakika. Şunu alalım.
Aha.
Hop. Aa, Siraç ben de ya. Bu doğranmamış ondan ya. Doğru doğru doğru. Getir eti. Eti getir Siraç.
Düt düt. Sipariş geldi.
Ha sen ne verdin de?
Tavuk, etle tavuk.
Dur. Tamam şunu doğradım. Domates de var mı? Bir de domates doğrayalım.
Babacığım ne yapıyorsun?
Oğlum çalışıyorum burada.
Uy. Babacığım bulaşık atıyorum.
At temizle hadi orayı. Pişir pişir.
Al bulaşık.
Oğlum oraya değil lan.
<laughs>
Oğlum güzelce pişir. Tavayı nereye koydun Siraç? Domates de var mı? Domates.
Babacığım yanacak.
Yanmaz lan. Dur.
Şıbıdık.
Siraç, Siraç.
Şıbıdık, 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 şıbıdık.
Şıpıdık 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 şıpıdık. Sen ne yapıyorsun babacığım? Bulaşık mı yıkıyorsun? Tamam.
Babacığım yanacak.
Oğlum tava nerede?
Süpermen silah geldi.
Bize bir tane daha adam lazım. Allah Siraç. Siraç Siraç şuna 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 şuradakine. Koş. Heh, onu şimdi al. Hamburger al. Git şey yap.
Bu nasıl bir hamburger?
Tamam ver oraya.
Öyle al bakalım.
O şey yanmasın Siraç.
Ya.
Al onu oraya koy. Tamam. Dur. Ben geliyorum hemen. Nerede? Ekmek nerede ya bu? Ekmek. Ha. Onu oraya koy tamam. Sen git bir tane daha et al. Siraç.
Git. Ah yanacak. Uf.
Tamam. Eti aldın mı? Et nerede ya? Et. Dur tabak. Ya tabak. Of. Vay! Hadi.
Abi hamburgerin üstüne koydum şöyle.
Alın lan yiyin. Bu ne? Pişik mi bu? Pişmiş. Tamam dur. Şu ekmeği alalım. Şuraya koy. Şu eti al. Pişmiş mi bu?
Bunu nasıl alacağız buradan?
Oğlum o ne ya Siraç?
Pişmiş et.
Tam şu ekmeğin içine koy. Ya boş bir yere koyacaksın Siraç.
Heh koydum.
Allah bitiyor bitiyor bitiyor. Bir tane marul doğrayalım hemen. Çıt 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 18.
Hocam buna koy, buna koy, buna koy, buna koy.
Dur. Koy ver oğlum ne varsa ver. Ver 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 yesinler. Ver yesinler. Oğlum çekil lan. Lan çekil.
<laughs> Lan şunu alacağım. <laughs>
Koş ver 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 yesinler. Al.
Annem nem nem nem. Aldım.
Oğlum tabak yok diyor. Tabak tabak.
<laughs> Aldım.
Tabak nerede?
<laughs> Ama çok eğlenceliydi.
Bir tane yıldız zor aldık ya.
Ama hayır.
Ha, yeni yer açıldı Siraç.
Ama orayı oynamayacağız.
Bir dakika. Niye? Devam et. Oğlum denizin üstünden gidiyorsun ya.
İşte bana ne?
Hadi başla.
Miyav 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 miyav. Kedicik. Aa, nereye geldik biz? Dayı burada mı yapacağız? Oh biraz şurada yatayım. Oğlum yatacaktım ben. Ne oluyor? Nereye gidiyor Siraç? Aa, bir tane daha şey çıkmış oradan. Yol daha çıkmış.
Ben izliyorum.
Aa Siraç bak 10 yıldız o ha.
Ne?
Çok yıldız almamız lazım. A'ya bas.
Niye?
Çünkü ilerleyemiyorsun. Öyle. Kaykılıp durma. Güzelce oynaş.
Tamam.
Tamam.
Kısa kısa kısa.
Ha, şimdi ne yapacağız? Yine mi hamburger? Oğlum biz ne yapıyoruz lan?
Lan abi.
Siraç. Nasıl pişireceğiz biz? Sen nereye düştün?
Öldü.
Lan <laughs> oğlum. Araba git. Ha. Siraç gördün mü?
Gördüm.
Et doğra Siraç. Et doğra. Çabuk et doğra.
Abi böyle.
Et doğra et.
Evet doğru ama.
Siraç sen ne yapıyorsun Siraç?
Pişmesini bekliyorum.
Ya of Siraç hiçbir şey yapmıyorsun ha. Hiçbir şey yapmıyorsun. Tabağa koy onları.
Babacım birini al yanacak.
Tabağa koy tabağa. Hiçbir iş yapmıyorsun Siraç. Daha hiçbir hayırlı işin yok.
Şimdi.
Ekmeği bul. Ekmek nerede? Ekmeğin içine koy onları.
Lan. Ulan şuraya.
Ekmeğin içine koy onları çabuk.
Ay yanacak.
Siraç ne? Ekmeğin içine koydun mu oğlum?
Birini koydum.
Tamam. Onu oğlum verme verme daha verme onu. Neyse tamam. Hadi ötekini de koy. Getiriyorum domates şey getiriyorum. Marul domates getiriyorum. Ekmeğin içine koy. Çabuk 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 koy.
Koyamıyorum.
Siraç ne yapıyorsun? Çekil ha. Şuraya koydum. Bekle verme daha verme. Çekil. Ocağa koy. Ocağın üstüne koy Siraç. Tavaları ocağın üstüne koy. Tamam onu da ver. Onu da ver. Al da ver. Al da ver onu.
Babacım bunda ölünüyor, ölünüyor.
Tamam yemeği yere attım. Bak yemeği yere attın. Yemek yere mi atılır? Oğlum çöpe attım bir yemeğe veremedin ya. Senden usta musta olmaz bak. Hadi çabuk.
Ustam, ustam, tamam usta.
Tamam tamam tamam.
Özür dilerim ustam.
Allah bu ne oldu? Şunlar bitsin onu.
Ustam saat kuruyorum.
Sen yemeğe bak. Koş koş yemeğe bak. Siraç ya. Yemek yanarsa ben sana sorarım. Yemek yanarsa sana.
Hadi lütfen, lütfen, lütfen. Yangın. Hadi birleş, birleş, birleş. Çabuk, çabuk. Ben öldüm.
Oğlum bu ne ya? Ya
Çabuk, çabuk. Yanacak.
of Siraç ya. Of of ya. Of ya.
Öteki de yanacak, öteki de yanacak.
Of. Siraç çabuk o ekmeğin içine koy.
Özür usta. Tamam koydum.
Demin ben yangın tüpünü yakmaya kesmeye çalışıyordum Siraç.
<laughs> Dedim.
O zaman eziksin. Lan tabak kaldı. Tabağı nereye koyacağız?
Oğlum daha temiz bardak tabak var ya.
Ne? Biz nerede bulaşığı yıkayacağız?
Hani eti koymamışım ki içine Siraç. Et nerede et? Çekil lan. Çekil. Her işi ben yapacağım. Çekil.
<laughs>
Ya çekil mi Siraç ya? Faydan yok, daha da zararım. Oh gittin işte, düştün de oh rahatladım senden. Git de oradan şey kes, et kes, et.
Et nerede?
Et ha o.
Nerede?
Atın sen.
Senin nerede koyuyorduk?
Çabuk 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 çabuk. Oğlum daha sen kesmeyi bilmiyorsun, doğramayı bilmiyorsun.
Koymayı da abi.
Sen nasıl ustasın?
<laughs>
Seni kim aldı işe? Çekil. Lan çekil ben kes. <laughs> Çekil. Lan bir çekil. Dur şu eti pişirmem lazım. Düş lan. Oh. Oo, ben tek daha iyi yaparım. Oh.
O zaman sen gününü gördün. Al sana.
Lan oğlum düşeceğim beni.
Al sana, al sana, al sana, al sana.
Çekil çekil çekil. Siraç bak zamanımız bitti, zamanımız bitti. Tabak nerede? Şu etin pişmesi lazım. Etin pişmesi lazım. Dur az kaldı, 15 saniyemiz kaldı. Çekil. Siraç sen bu oyunda bana ne yaptın? Bir tane yemek söyle bakayım.
Al sana, al.
Dur dur. Çekil lan bir. Allah'ım yarabbim. Faydası yok. Pe. Gördün değil mi aldığımız yıldızı? He? Gördün değil mi? Bana bak. Gördün değil mi aldığımız yıldızı?
Hadi geçelim.
Sen zaten işin öyle lay lay lay.
<laughs>
İyi hadi bakalım. Bay bay diyeceğiz. Hadi bakalım.
Kaza yapıyoruz.
Bay bay diyeceğiz. Hadi bakalım.
Bye bye.
Hadi bizi beğendiyseniz like atmayı, abone olmayı unutmayın.
Like yağmuru, like yağmuru, like yağmuru, like yağmuru.
Hadi hoşça kalın.
30 tane like yağmuru.
Bay bay.